Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. İsmini bilmediğim şeylerin oyununu oynuyorum. Ee, bugün sizlerle birlikte bu kavanozun içinde kaç tane şey varsa onları bu- bulmaya çalışacağız. Hadi başlayalım öyleyse. Ne geldi? Bunun içinden bu bir çıkabiliyor muyuz? Ha, çıkabiliyoruz. Gitti. Neyse. Ee, şimdi bunun içinde şu kadar vardır yani. Bence yeter. Haydi bakalım. Haydi. Haydi koçum. Kim kazandı? Ya yapma. Ama ya ben en yakın ben değil miyim? Bakacağım. Arkadaş. Arkadaşlar ben gidiyorum ya. İhim. İhim ihim. İhim ihim. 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 Aha. Bak bunun içinde bir sürü sinek var. Çok olabilir. Kaç tane? beş yüz elli yeter bence. Arkadaşlar ben bir kere tam tutturmuştum ha. E, bu da YouTuber'mış. En kral YouTuber benim. Bu da kapı. yedi yüz yirmi bir. Ben kaç yaşmıştım? Kaç yazmıştım? Kaç yazdığımı unuttum. Ha, beş yüz elli yazmıştım. Ama bu da oldukça dolar yani. Neyse ben bekleyeyim bunun dolmasını. Burada oynayalım. Aha geldi. Bir düşünemedim ya.
Hadi bakalım. Hadi koçum altı yüz kırk. Hadi koçum. Hadi. Ama dokuz yüz bir neyim? Arkadaş ben bu videoyu burada bitiriyorum. Kısa oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Baba.